Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle birlikte logaritma fonksiyonunun grafiği konusunu işleyeceğiz. Bakalım grafik nasıl çiziliyormuş logaritma fonksiyonunda. Ama e, grafik çizme bilgisini vermeden önce şu bilgiyi de lütfen öğrenelim. Daha sonra detaylıca zaten göstereceğiz size. Logaritma a tabanında a bir demek. Grafik çizerken bu bilgi bize lazım olacak. Şimdi logaritma fonksiyonunun grafiğini çizmek için aşağıdaki yollar izlenir. bir. Verilen fonksiyonun tanım aralığı bulunur. iki. Uygun bazı x gerçek sayıları için x logaritma a tabanında fx ikilileri ile tablo oluşturulur. üç. Oluşturulan ikililerin belirttiği noktalar analitik düzlemde işaretlenir ve bu noktalar birleştirilerek grafik elde edilir. Bakalım neler yapacakmışız. Şimdi gençler, logaritma fonksiyonu içindeki fonksiyonu görüyorsunuz. Burası her zaman ne olmalıydı? Sıfırdan büyük olmalıydı. Eksi biri karşıya atarsak ne yapar? Artı bir yapar. Yani buradan ne çıkar? X büyük bir olmalı. Peki başka ne var? Tabana bakalım. Tabanda ne yazıyor? iki. Tabanımız birden büyük olduğu için bu fonksiyon nasıl bir fonksiyon? Artan bir fonksiyon. Şimdi tablo oluşturacağız. Şöyle uzatalım bayağı. Buraya şunu yazalım. Logaritma iki tabanında x eksi bir yazalım önce. Şimdi biliyorsunuz ki x yerine bir yazarsam ve birden küçük sayılar yazarsam burası neydi? Tanımsızdı. İsterseniz yazın. Mesela eksi iki yazın. Burası eksi üç oluyor. Logaritmanın içindeki fonksiyon eksi olamaz biliyorsunuz. Sıfırdan büyük olmak zorunda. Peki hangi değerleri verebiliriz? iki değerini verirsek ne olur? Logaritma iki tabanında x yerine iki yazarsanız iki eksi birden bir yapar. Logaritma iki tabanında bir demek gençler sıfır demek. Yani şöyle değil, şunu da yazalım. Logaritma a tabanında bir nedir? Sıfırdır. Tamam. Devam edelim. Şöyle yapalım. üç koyalım x yerine. Logaritma iki tabanında x yerine üç yazarsak iki tabanında iki yapar. Yani a tabanında a kaç demekti? Biliyorsunuz bir demekti. Bir de beş yazalım bakalım. Logaritma iki tabanında x yerine beş yazarsak ne yapar gençler? dört. Bu da ne demek aslında? dört demek ikinin karesi demek. iki başa çarpma olarak geçer. Bakın. Logaritma iki tabanında iki zaten bir demek. iki kere birden buranın da cevabı ne çıktı? iki mi çıktı? En son beşte kapattık burayı, tamam.
Yani ben şu an iki, üç ve beş değerlerini verdim. Burada da ne diyordu? Bizim asıl fonksiyonumuz ne aslında? Logaritma iki tabanında x eksi bir ile kaçı topluyoruz? Onun cevabıyla ikiyi topluyoruz. Bu kısım için zaten tanımsız. bir ve birden önceki sayılar için tanımsız. iki de cevap burada sıfır olduysa ben bu cevaba ne ekleyeceğim? Sadece iki ekleyeceğim. sıfıra iki ekledim, iki buldum. bire iki ekledim, üç buldum. En son iki bulmuştum. iki ekledim, ne buldum? dört buldum gördüğünüz gibi. Fonksiyonumun değerleri ne oldu? Bakın hep iki, üç, dört. Yani arttı. Zaten fonksiyonum artan bir fonksiyon. Şimdi y eksenini çizelim. X eksenini çizelim. Burası biliyorsunuz orijin. Şimdi bir x bir iken logaritma fonksiyonu ne? Tanımsız. O yüzden x eşittir bir doğrusunu bu şekilde tanımsız olduğu için bu şekilde gösterdim. X iki iken cevabımız bakın ne çıktı? X iki iken y de iki. Görüyorsunuz. ikiye iki noktasını işaretleyelim. X üç iken y de üç işaretledik. X beş iken bakın y dört. Pardon. Grafiğimiz bakın buraya asla değmez. Unutmayın. Ve artan bir grafik. Gördünüz mü fonksiyon grafiğimizi? Bu şekilde çizilir. Evet, diğer fonksiyon grafiklerimize bakalım. Sorularımızı inceleyelim. Şimdi verilen fonksiyonun tanım aralığını inceleyelim. Yani şurayı görüyorsunuz. X eksi iki ne olmalıydı? Sıfırdan büyük. Bu ne demek? X ne olmalı? ikiden büyük olmalı. Tabana bakalım. Taban on, o da birden büyük. O yüzden fonksiyonum ne? Artan. Bunu anlamayan yoktur diye düşünüyorum. Şimdi değerleri yazacağım gençler. Tablo oluşturacağım. Şimdi fonksiyonumuz neydi bizim? Logaritma on tabanında x eksi iki. Şimdi gençler iki ve ikiden küçük değerler için ne? Tanımsız. O zaman ben mesela x yerine üç yazsam, üç yazsam burası ne yapar? Logaritma on tabanında üç eksi ikiden bir. O da ne demek? sıfır demek. on tabanında bir, sıfır demek.
Başka ne yazabiliriz? on iki yazsak. Logaritma on tabanında on iki yazsak on ikiden iki çıktı on. Logaritma on tabanında on, o da bir demek. Bir değer daha yazacağım ben. Şöyle silelim. Burası olmadı, silelim. Mesela x yerine e, gençler yüz iki versek en son değer olarak. Logaritma on tabanında yüz ikiden iki çıktı yüz. Bu da ne demek aslında? Biraz şurayı uzatalım. Gençler. yüz ne demek? onun karesi demek. iki de başa çarpma diye geçer. Gördüğünüz gibi logaritma on tabanında on bir. iki kere birden burası da iki mi çıktı cevap olarak? Şöyle yapabilirsiniz. Şu aşağıki kısmını silelim. Evet. Devam edelim. Şimdi tablomuzu çizelim. Şey, tablomuzu çizdik zaten, pardon. Grafiğimizi çizelim. Y ekseni ve x ekseni. Şimdi x eşittir iki doğrusunda ne? Tanımsız. O yüzden onu noktalı şekilde çiziyorum. X eşittir ikide tanımsız. Başka ne değerleri vardı? üç için x yerine üç verirsem cevap neydi gençler? sıfır. üçe sıfır noktası burası. X'e on iki verirsem y'miz ne çıkacak? bir çıkacak. Gördüğünüz gibi. X'e yüz iki verirsem y'miz ne çıkacak? iki çıkacak. Gördüğünüz gibi. Noktalarımızı işaretledik. Fonksiyonumuzun da artan olduğunu biliyoruz. O yüzden nasıl bir grafik çıkacak? Tabii ki karşımıza bu şekilde bir grafik elde edeceğiz. Evet. Devam edelim. Şimdi tabanımın gördüğünüz gibi bir bölü iki olduğunu görüyor muyum? Görüyorum. O zaman bu fonksiyon azalan olacak. Önce ama neyi buluyorduk? Onu bulalım. Verilen fonksiyonun tanım aralığını bulalım. X artı bir ne olmalı? Sıfırdan büyük olmalı. Yani x büyük eksi bir mi? Tamam. Tabana bakıyorum. Tabanımız gördüğünüz gibi ne? bir bölü iki. Yani sıfır ile bir arasında taban. O zaman fx fonksiyonu nasıl olmalı? Azalan bir fonksiyon olmalı. Şimdi tablo oluşturalım. Biraz yamuk oldu gençler, düzeltelim.
Şimdi buraya ne yazıyoruz? Logaritma bir bölü iki tabanında x artı bir yazıyoruz. Gördüğünüz gibi. X eksi bir ve eksi birden daha küçük değerler için ne? Tanımsız. Peki x yerine sıfır yazarsak gençler, logaritma bir bölü iki tabanında bir demek. İçinde logaritma fonksiyonun bir varsa cevap neydi? sıfır. Yani bu sıfıra sıfır orijinden geçecek. Tamam mı? Devam edelim. X'e ne verebiliriz gençler? Bir de değeri verelim. Logaritma bir bölü iki tabanında iki. Peki ben bunu nasıl düzenleyebilirim? Bunu ayrıca şurada düzenlemek istiyorum. Bakın. İçeride iki yazıyor ya. Tabanda bir bölü iki yazıyor. bir bölü iki ne demek? iki üzeri eksi bir demek. ikinin üstünde bir şey yok. O zaten iki ile iki üzeri bir aynı şey. bir eksi bir bu şekilde başa geçebilir biliyorsunuz. bir eksi bir bu şekilde çarpma şeklinde, yani bölme ve çarpma şeklinde başa geçebilir. Bakın düzenledik mi? Burası ne yaptı? Eksi bir çarpı logaritma iki tabanında iki de ne? bir. Yani buranın cevabı aslında ne çıktı? Eksi bir çıktı. Başka bir değer daha verelim gözlemlemek için. En sonda gençler üç değerini verelim. Bu bizim için son değer olsun. Logaritma iki tabanında, pardon bir bölü iki tabanında, tabanı aşağı yazalım biraz daha. Logaritma bir bölü iki tabanında dört mü demek? Onu da düzenleyelim. dört yerine ben ikinin karesi yazabilirim. bir bölü iki yerine de iki üzeri eksi bir yazabilirim. iki yazdım, eksi bir yazdım. Birbirine biliyorsunuz bölüyor, bölüyoruz. Logaritma iki tabanında iki. Logaritma iki tabanında iki bir demek. iki bölü eksi birden de eksi iki çarpı birden de burası eksi iki mi geliyor? Bakın burası da ne bulduk? Eksi iki çıkar karşımıza. Şimdi grafiğimizi çizmeye çalışalım. Y ekseni, x ekseni. Şimdi gençler, x eşittir eksi birde ne? Tanımsız mı? Gördüğünüz gibi. Neydi? Tanımsız. Burası x eşittir eksi bir doğrumuz. Eksi bir doğrumuz. Tamam, bunu yazdık. Şimdi x sıfır iken y de sıfır, yani orijinden geçecek bu grafik. Çok güzel. X bir iken bakın y eksi bir olacak. İşaretliyorum. X üç iken y eksi iki olacak.
Değil mi gençler? Bu şekilde bir grafiğimiz olacak ve bu grafik azalan bir grafik. Nasıl olabilir? Nasıl çizebiliriz bu grafiği? Gördüğünüz gibi şu şekilde bir grafik elde edeceğiz. Azalan bir grafik bu şekilde karşımıza çıkıyor. Evet, devam edelim. Bu da son sorumuz. Bakalım arkadaşlar. Grafik verilmiş bu sefer. Yandaki grafik fx eşittir logaritma m tabanında x eksi bir fonksiyonuna aittir. Buna göre f beş eksi f dokuz farkının değerini soruyor. Şimdi ben buradaki m'yi bilmiyorum, tabanı yani. Tabanı bulmalıyım. Şöyle diyebilir miyim? X beş bölü dört iken y'miz kaç olmuş? iki mi? Buradan yola çıkabilirim. X yerine şimdi beş bölü dört yazıyorum. Bakın. Logaritma m tabanı x yerine beş bölü dört yazıyorum. Yani bütün bu işlemlerin cevabı ne çıkacak? iki çıkacak. Düzenleyelim burayı. Logaritma m tabanında burası ne yapar gençler? dördü yazdım paydadaki. dört kere bir dört. beşten dört çıktı. Burası bir bölü dört mü demek aslında? Eşittir iki. Biz bunu nasıl yazıyorduk? M kare eşittir bir bölü dört. E hangi sayının karesi bir bölü dört yapar? bir bölü ikinin ya da eksi bir bölü ikinin. Değil mi? Ama bir şey söyleyeceğim. Tabandaki m eksi bir bölü iki olabilir mi? Logaritmanın tabanı asla sıfırdan küçük olamaz. Sıfırdan büyük olmak zorunda. O yüzden tabanı bulduk mu? Bulduk. Şimdi bana diyor ki f beşi bul diyor. Önce bir tabanı da şuraya yazalım. F beşi bulmak kolay. X yerine beş yazıyoruz. Logaritma bir bölü iki tabanında beş yazarsak burası dört mü olur? Düzenleyelim. Logaritma bir bölü iki demek iki üzeri eksi bir demek. dört demek ikinin karesi demek. Bu da ne yaptı gençler? Gördüğünüz gibi iki bölü eksi bir çarpı logaritma iki tabanında iki. Burası biliyorsunuz ki bir. Burası da eksi iki. Çarpınca yine eksi iki mi yaptı? Gördüğünüz üzere. Devam edelim. Logaritma, pardon, f dokuzu buluyoruz şu an. Logaritma bir bölü iki tabanında x yerine dokuz yazarsak ne olur orası gençler? sekiz mi çıkar? dokuzdan bir çıktı. Düzenleyelim. iki üzeri eksi bir, ikinin kübü şeklinde. Biliyorsunuz sekiz ikinin kübü. Bu da üç bölü eksi bir çarpı logaritma iki tabanında iki demek. Logaritma iki tabanında iki bir demek. Burası da eksi üç çarpı birden yine eksi üç mü çıkar? Bize ne soruyor? F beş. Biz F beşi eksi iki bulduk. Eksi. Gördüğünüz gibi F dokuzu da eksi üç bulduk. İki tane eksi artıya dönüşecek. Eksi iki artı üçten cevabımız ne çıkar gençler? Artı bir olarak bulunur. Evet arkadaşlar, buraya kadar beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.